Kanal Borusu'nun yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Survival serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben daha önce de iki video birden çekmiştim bugün atmak için ama tabi videolar bir anda hani resetledi kendini ve videoları YouTube'a atamadım arkadaşlar. Video dışı olmuş gibi oldu ama şöyle göreceksiniz zaten 1.30'da ben çekmiştim bugün. Bir baktım upload olmamış. Ben edit yapmıştım. Maalesef editlerden sonra yapamadım. O yüzden bu sefer videoyu 15 dakika tutacağım arkadaşlar. En son size şu yaptıklarımı göstereyim. Şuraya merdiven çekmiştim. Buradan daha rahat çıkmak için. Şuraya bir merdiven çalışmam olmuştu arkadaşlar. Hatta şunu bir kıralım. Tamam. Şuraya merdiven yapmıştım. Daha rahat çıkalım diye. Şöyle şuradan da şuraya bir merdiven yapmıştım. Arkadaşlar merdiven yapmıştım ve odun toplamıştım arkadaşlar. Tarım şeyini kurmuştum ama çit yapmamıştım etrafını. Şimdi onu yapacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan bize lazım olan ne yapacağız? Şimdi odun yapacağız. Bize ilk önce şunu alalım. 27 tane burada var. 56 tane burada var arkadaşlar. Bunların hepsini topladım. Şimdi şunları bırakalım. Bir gel bakalım. Şimdi bize stick lazım. Şöyle workbench 32 tane şuraya, 32 tane şuraya diyelim. Stickleri alalım şöyle. Şimdi benim hatırladığım kadarıyla şöyle şöyle şöyle. Şu kapı mıydı yoksa? Çit kapısı buydu. Şey nasıldı? Çit nasıldı? Şöyle miydi acaba? Evet, çit de böyleydi arkadaşlar. Şöyle yapacağız. 15 tane buraya arkadaşlar. 15. 15 tane de buraya. Şuraya şöyle. Şöyle yapsak aslında. 15 tane buraya, 8. Şimdi 15 tamamlayalım. Şimdi şu çitleri bir alalım. 48 tane çit. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir çit kapısı yapalım. Bir çit kapısı yapalım. Ve şeyimizi halledelim. Aslında ben şuraya gereksizler alıp bu odunları, şunların hepsini buraya gereksizler atayım.
Şunu al. Mesela gereksizler. Şunlar bana şu anlık gereksiz geliyor. Şu da kalsın hatta. Şu. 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 Şimdi burada böyle olsun. Hatta şunu şöyle yapalım. Şimdi de şurayı da şöyle yapacağız. Şurayı düzenleyelim de. <clears throat> Pardon arkadaşlar, hastalığım hala geçmedi. Hatta şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi daha kaç tane var? Tamam. Bir tane alacağım arkadaşlar. Şuraya koyacağım. Burası böyle olsun. Buraya gereksiz malzemelerimi atacağım. Buraya da bloklarımı atacağım. Şunları al. Şunu şunu. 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 Şunu şunu şunu. Şunu at. Şu hayır. Önemlileri şuraya alalım. Iron'lar nerede? Iron'ları da alalım buraya. Şunu al şuraya. Şu iron'ı da şuraya koy. Bunlar burada dursun. Şu şurada dursun. Önemli malzemelerim. Şu bu torch için şu kömürler. Aslında kömürleri dışarıda yağmur başladı. Bir dakika, şu kömürü de alalım şuradan. Şu 10 tane de benim yanımda dursun. Bir de kendime malzeme dolabı yapayım. Şöyle malzeme dolabı yapayım kendime. Evet, şöyle tavan açılıyor. Şuraya da şöyle fazlalık bunları atalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Evet, böyle en son yapmıştım. Şimdi şöyle saralım bir etrafını. Sen gel bakalım. Şöyle toplaması biraz kolay olsun. Deşuter. Evet. Şunları da şöyle yapalım. Bahçeyi oldukça geniş tutuyorum arkadaşlar.
Tamam, bu yetecek büyük ihtimalle. Tamam. Yalnız böyle saçma olur. Şunu şöyle atmam gerekiyor. Şöyle. Yoksa hani üstten de gelecekler. Bir anlamı kalmayacak. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Sanırım bu yetmeyecek. Sanırım değil. Normal yetmedi bildiğimiz. Şöyle buraya atabiliyoruz. Tamam, şöyle gidelim. Yalnız feci yağmur yağıyor ya. Şu madende zaten işime yaramadı. Gerek yok. Hemen bir çit yapalım. Arkadaşlar. Yanımda workbench hepsi var zaten, butlar. Şimdi şöyle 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 şöyle. 6 tane yeterli olur. 18 tane verecektir umarım. 18 tane yeterli olur. İnşallah. Yeterli oldu. Tamam. Şurası kapısı olacak. At şuraya, şu toprak şurada kalsın. Sen şuraya. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Bu da bizim ufak tarlamız. Dışarıda feci yağmur yağıyor. Uyuyalım, bir sabah olsun. Tamam. Şimdi şu eve ikinci katı çıkalım bence artık. Zamanı geldi. Da. Şu tahtayı da alalım yanımıza. Şimdi evin çıkışını nereden yapalım? Bence şurası uygun. Benim merdivenlerim nerede? Şurada bir yerde benim merdivenlerim olması lazım. Şu 26 tane merdiveni alalım. Şu merdivenleri şuradan. Aa, vuracağım ama. Böyle olmaz.
Şey yapsam peki. Sonra buraya gelip kırsam. Acaba merdiven gider mi? Gider büyük ihtimalle. Evet, merdiven gidiyor. Mecbur orayı öyle yapacağız. Aslında ama her türlü kırmamız gerekecek. Neyse, sorun değil. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Evi biraz açacağım arkadaşlar. Hani biraz değişik bir stil vereceğim. Şöyle şöyle. İki tane buradan değişik bir şekil tarz vereceğim. Bir, iki de buradan. Şimdi kır bakalım. Çünkü burayı biraz daha genişleteceğim. Bunun boyu bana yetmiyor. Şöyle kır şunu. Şöyle yap. Hop. Neyse, sorun yok. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle şuralarda yapalım. Şurayı bir kır. Benim de toprak nerede? Şimdi böyle. Hop. Şöyle bir. Şuraya da bakalım. Bunu bura iki kat mı oldu? İki tane burada. Tek burada olmadı. Şöyle yapacağız. Buraya bir kat daha atacağız. Şöyle yapacağız. Kır şurayı, ver bana şunu bir. Şimdi burayı da aynı şekil yapacağız. Şöyle şuraya da yapalım.
Tamam. Burada böyle. Tamam. Üst kat böyle arkadaşlar. Şimdi burayı bayağı bir genişleteceğiz. Ah, çarptık. Neyse arkadaşlar, şimdi üst kat hemen geçelim. Evimizin taslağını tamamlayalım ve videomuzu yavaş yavaş burada sonlandıralım. Şurayı bir hemen yapalım da şimdi burayı şöyle yapayım ben. Şimdi bir şey düşünüyorum da bakalım yapabilecek miyim? Şu dışarıdan biraz daha dışarıdan olacaktı. Yok, aslında yapabiliriz. Dur bakayım bir deneyeyim. Eğer olmazsa normal yapacağım. Bir arena şekli vermeye çalışıyorum. Şöyle. Şöyle bir dönelim etrafını. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi şöyle olacak. Şimdi şurayı da şöyle parkta kaldı orası. Şurayı şöyle yapalım. Simetrik olsun. Aslında şimdi orayı yapmak için de şurayı bir kıralım. Bir şey atlayalım bir. Şurayı bir çıkalım ya. Şimdi buraya vermek için de nasıl koyacağız? Böyle olmaz. Şuraya. Aynen. Tamam, burayı kıracağız.
Şöyle bir tamamlayalım şuraları. Bu evin inşası güzel olacak ya. Şöyle şuradan bir atla. Şurayı bir kır. Tamam. Şimdi tekrar toprakları alalım. Arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şuna geç bakalım. Zıpla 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 zıpla. Şimdi bu yeterli. Çok fazla oldu bir kere. Ya şurayı bir taslağını atalım şuranın da. Şuraları zaten kazacağım. Buraları düzenleyeceğim. Şurası şimdi şöyle olacak. Şurayı şöyle birleştir. Ha. Şunu al. Şunu şurada birleştir. İlk evin taslağı böyle arkadaşlar. Şimdi bir çıkıp bir son kez göz atalım. Evet. Ben şimdilik beğendim. Şimdi şu aşağıdan varsa bir meşale alayım da. Meşalelendireyim etrafı. Neyse.
Biraz düzenleyeceğiz arkadaşlar. İlk taslak böyle, evet arkadaşlar, şimdi yapalım yavaş yavaş şurada videomuzu sonlandıralım. Bir dahaki bölümde evimizi bitireceğiz. Ve tabii ki iron setlerimizi çekeceğiz. Evet arkadaşlar, Kanal Borusu'nun yeni bir bölümünün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi seyirler. Teşekkürler.